Sıkıldı. Bu yaz kardeşim oyun oynayalım mı?
Bak ne diyeceğim. Tamam.
O zaman ha, körebe oynayalım.
Tamam.
Fatoş ne oldu?
Canım çok sıkılıyor. Bu yaz körebe, körebe oynamak istiyorum.
Benim de çıktı. Benim de sıkıyor canım.
Körebe mi oynamak istiyorsunuz?
Hı hı.
Tamam peki. Kim ebe olacak o zaman?
Ben, ben.
Olmaz öyle. Taş kağıt makas yapın hadi.
Taş, makas, ben.
Taş, kağıt, makas. Ben yapmıştım, çıkıp yaptım. O da kaldı.
Bana dönün ama bana dönün, ben görmedim ki.
Tamam.
Dön bana.
Hadi şuraya geç.
Hah, görmem lazım hanginiz yendi.
Taş, kağıt, makas.
Taş, makas, ben.
Hayır ben yendim anne ben.
Tamam evet Fat.
Hayır ben yendim.
Rabia. Hayır ebesin. Hadi. Ebesin. Kapat gözünü. Şimdi hayır kızım, onun gözünü kapat. O yenildi.
Hayır ben yenmiştim.
Tamam sen ol hadi. Tamam sen ol. Hadi kapat gözünü.
Bu arada ev gözümü çıkaracağım.
Tamam aşkım, seni şimdi bu abla bana bak, kaç ama tamam mı? Abla seni bul, yakalayamazsın seni, kaç. Kaç. <laughs> Kaç kaç yavaş. Yavaş kaç. Kaç kaç. <laughs> Kaç kaç kaç. Yak. Aa, çok çabuk yakalandı Rabia. Tamam şimdi Rabia be.
Tamam.
Rabia be. Hadi Rabia.
Tamam.
Kapat. Bana bak, gözünü iyi kapat. Fatoş bir sayı göster tamam mı kapatınca?
Dur ben.
Bakalım görüyor mu?
Ben.
Görmemesi lazım Fatoş.
Kaç?
Görmesin Fatoş.
Kaç? Üç. Aa, görüyorsun.
Tamam. Fatoş üç dedi. Sen dört gösterdin ona. Tamam hadi yakala. Fatoş iyi kaç. Koltukların üstüne de çıkabilin Fatoş. Tırman. <laughs> Aferin kızıma. Heh, kaç kaç kaç. Ama kapat gözünü.
Ama kapat.
Kap, gözünü kapat. <laughs> Kapat. <laughs> Kaç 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 kaç. Aferin Fatoş. Fatoş yakalamasın seni Fatoş.
Ya çekme ama. Yakaladım.
Fatoş maalesef yakalandın.
Evet.
Tamam şimdi hadi Fatoş'ta sıra.
Tamam.
Kapat gözünü. Ama biraz ileriye doğru bak. Mesela şu koltukların arkası var ya. Oraya da gidebilirsin, saklanabilirsin tamam. Yani saklanma da hani öyle oralarda da şey yap.
Tamam.
Hadi.
Tamam.
Görmesin, yakalayamasın seni.
Tamam.
Ben göstereyim.
Fatoş, Fatoş görmüyorsun değil mi? Fatoş bu kaç?
Ee, dört.
Tamam görmüyor. Aa bildi bildi. Görüyor musun kız yoksa?
<laughs> Evet. Yedi.
Kafadan attı herhalde.
Hayır anne.
Tamam görmemen lazım. Bu kaç?
Beş.
Tamam görmüyorsun hadi.
Kaç?
Kız görüyorsun, bunu da bildin sen.
Hayır.
Kızım hep tutturdun ama Fatoş.
Hayır anne iyice aşağıda. Bak oluyor.
Tamam tamam görmemen lazım, görme.
Dur dur. Anne dur çek.
Şş, çorapları niye çıkarttın? Kız çoraplar. Fatoş koltukların arkasına doğru git. Ya hemen yakalıyorsunuz ya.
Ya. Dur ben de. Öyle ben de buraya yakaladım. Ay ben yakaladım.
Tamam hadi. Tamam. Rabia'ya ver, gözünü kapatsın. Ver Rabia'ya.
Tamam. Dur kapatayım.
Hadi. Sıra Rabia'da.
Ben çok zor şey
Kaçacağım.
Fatoş, Fatoş bak şu koltukların arkasına doğru git, yakalayamazsın seni. Ya bu dar yerde hemen birbirinizi yakalıyorsunuz.
Yıkayayım onu.
Biraz ileriye doğru, tamam mı?
Hadi.
Hadi.
Bu kaç? Beş.
<laughs> Kızım hep tutturuyorsunuz ya.
Görüyorsun bu. Ee, iki. Ya bu beş. Hayır.
Tamam, görmüyor.
Hadi.
Hadi.
Yıkayacağım.
Kaç kaç ileriye doğru, koltukların arkasına doğru Fatoş. Kız.
Yıkayacağım.
Ya çok çabuk yakalıyor.
Yıkayacağım. Yıkayacağım anne.
Hadi ben.
Fatoş, Rabiş görmüyorsun değil mi Rabiş?
Görmüyor.
Tamam, görmüyormuş, hadi.
Hayır anne, burnusundan görebilirim.
Hayır, görmek yok. O zaman olmuyor.
Anne görmüyorum ya.
O zaman olmaz, hayır.
Anne, aa, biz yeni yer ceza yapmıştık.
Önce dur, önce biraz daha, öyle yok. Hadi kapat gözünü.
Anne ben daha görmedim.
Hadi sıra sende Fatoş. Kapat iyice, görmesin.
Beni görme. Koltukta içeri çıkayım.
Kapat gözünü iyice kızım. Kapat. Kapat kapat.
Üç yap.
Hı. Kaç kaç. Kaç kaç. Koltukların arkasına geçin ya. Şu koltukların arkasına doğru Fatoş. Ara oraları. Ara. <laughs> Ama dur dur, ara ara. Şu ileriye doğru git bak. Ellerini aç ileriye doğru. Arkamdan çekil ama. Rabia arkanda olursa olmaz ama öyle. Geç şu tarafa geç.
Evet ya. Ya arka yok.
Arkam olmaz, hayır.
Ya ben de. Anne arka olma.
Evet. Hadi. Hadi yeniden başlıyorum. Şşt. Kaç kaç. Şu tekli koltukların arkasına doğru girin, şu tekli koltuklara.
Hayır.
Gir kızım, tekli koltuk. Gir oraya, gir oraya gir. Tutamazsın seni. Gir oraya. Gir Rabia. Gir o taraflara. Şşt.
Hayır anne.
Kızım girsene o tarafa doğru.
Yakaydım. Yakayamadım.
Koltukların arkasına doğru.
Ya anne yakaydım.
Yakalandı. Ama bak bir şey söyleyeyim mi Fatoş? Sen anlıyorsun bebeğim, o biraz küçük olduğundan algılayamıyor. Bak şu koltukların arkası var ya, şu koltuk arkası.
Ya ben de.
Genellikle oralara git, tamam mı?
Ama
Hemen yakalanmayın ama. Hadi.
takamadım. Bir dakika dur.
Daha iyi.
Ben.
Hadi.
Dur, bu kaç? Ee, yirmi.
Kaç. Ha. Ah, aferin kızıma. Tamam hadi. Ha gayret Rabia. Sen de dolan, yakalamaya çalışın. Hadi.
Dur yıkayacağım.
Hadi. Hadi kızım.
Yıkayacağım seni.
Kaç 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 Fatoş kaç. Kaç kaç kaç. Ha, öbür yere geç. Aferin. Ha.
Ya saçtım.
Kızım nereye tırmanıyorsun Rabia? <laughs> Yavaş.
Ay, ay, yakaladım.
Kaç kaç kaç.
Ya, yakaladım. Anne kapatamadım.
Bu arkam olmaz. Hayır arkam olmaz.
Ah, stop, stop, yakaladım.
Hayır ark arkam olmaz. Arkam olmaz.
Stop. Hayır.
Terledi dur.
Anne yakaladım bunu.
Tamam. Dur tamam.
Stop'tayım.
Tamam.
Yakaladım.
Tamam dur. İki dakika nefes alsın dur. Dinlensin dur yoruldu. <laughs> Dur yoruldu yoruldu.
Ben de. Hadi daha ben ben.
Sabahtan beri canım sıkılıyor anne diyordun. Ha? Ne oldu? Yoracağım seni bugün hadi.
Anne. Hayır.
<clears throat> Hadi.
Dur takamadım anne.
Tak. Tak tak.
Yapacağız güzel.
Kardeşin gözünü kapatsana yardım et. Yardım et ablası. Yardım et. Ha, aferin.
Ay.
Hadi.
Hadi bu kaç? Ee, yirmi. Aa, gelmiyor.
Tamam görmüyor. Tamam görmüyor hadi.
Anne ya kapatamıyorum.
Yardım et. Ablası yardım et. Saçından geçirsene be ablası. Yardım et hadi. Yardım et yardım et.
Ay. Gözüm niye takıyor? Bu kaç? Ee, beş. Ya. Bu ee, yirmi.
Rabia görmüyor. Tamam görmüyor. Hadi görmüyor.
Yirmi tane.
Görmüyor.
Evet.
<laughs>
Evet. Geliyor.
Hadi. Hadi Rabia sen de dolan. Koltuğun arkasına doğru dolan da yakala.
Ya çıkamıyorum.
Dolan dolan. Hadi.
Ya çıkın.
Hadi. Hadi Rabia. O seni iki dakikada yakalıyor hemen hadi. Sen de ona hadi kızım.
Ay buradan görüyor.
Ama dikkat edin tamam mı? Düşmeyin.
Saklamıyor.
Fatoş. Bu tarafa doğru gel.
Gel.
Hadi. Dolan, dolan da gel, dolan da gel.
Yavaş.
Ah. Hadi kızım, hadi kızım.
Ya.
<laughs> Bak elini bir dokunsa bile Fatoş yakaladı sayılıyor tamam mı? Bir elledi mi tamam Fatoş, yeniliyorsun. Ebesin.
Hayır anne daha yanmadım.
Kızım ellerini aç da tut ablayı hadi. Aç ellerini aç. Aç ellerini Rabia'ya.
Ya anne yakamıyorum ya.
<laughs> Fatoş, Fatoş or hep oralarda dolanma. Şöyle şuralara da gel ama öyle olmuyor.
Tamam. Dur gözüm.
Hadi kızım.
Koyamıyorum.
Tamam bebeğim, hadi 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 aşkım hadi. Ha? Aa, hadi.
Ya.
Tamam tamam tamam. Fatoş tamam, ebesin ebesin Fatoş, ebesin. Tamam ebesin.
Aldım.
Ebesin hadi. Sıra sende.
Biraz mola vereceğim. Gerçekten yoruldum.
<laughs>
Anne ben yakaladım yatışı.
Terledim.
Hadi.
Hadi gel. Biz oynuyoruz.
Dinlendin mi Fatoş? Tamam hadi biraz daha oynayın, kapatacağım zaten hadi.
Hayır.
Fatoş biraz terledi herhalde.
Ben de say.
<laughs> Kaç kaç kaç. Kaç kaç kız kaç. Koltukların arkasına doğru git. Şu tekli yere git, tekli koltuğa git. Tekli yere git, tekli, yavaş koşmadan ama düşersiniz. Koş, kaç koltuğun arkasına. Kapat kızım, kapat. Ne oldu? Ne oldu annem?
Şurası şey değil mi?
Yavaş annem, koşmadan. Hadi bebeğim. Koşmadan dikkat et. Kızım git koltuğun arkasına doğru git. Git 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 git, yakalanacağız.
Hayır.
Dur ama ayak seslerinizi fazla şey yapmayın ki birbiriniz. Ay yavaş yavaş, duymasın. Duymasın ayak sesini, yavaş. Yavaş yavaş. <laughs> Nereye? Bağırma, bağırırsan duyar yakalanır Rabia. Bağırmadan kuzum. <laughs>
Ya neredesin ya?
Kız hadi. Kalk oradan, orada olmaz Rabia. Arkam olmaz ama Rabia.
Ama
Göremez, göremiyor zaten seni. Geç o tarafa. Hadi kızım.
evet göremiyorum.
Hadi, hadi. Ellerini aç.
Buradan.
Fatoş ellerini aç Fatoş. Fatoş nereye gitti o?
Niye göremiyorum? Buradayım, buradayım.
Zaten oyunun kuralı bu. Görmemen lazım. Hadi.
Anne yatış dur. Dur yatış dur. Bitmez diyor.
Niye açtın?
Sucuk gibi oldum.
Tamam neyse hadi bu kadar yeter.
Ay anne.
Yoruldunuz ama yeter.
Hadi bir kere de ben yapayım.
Hadi şimdi bir de şöyle oynayın. Oynayın bakayım hadi bir de bay bay yapalım.
Bay bay.
Oynayın oynayın. <laughs> Enerjiye bak şunlardaki ya. Oyna oyna oyna. <laughs> Yoruldunuz yeter yeter.
Hadi bir kere de yapmışım bu.
Tamam bay bay hadi bay bay. Bay bay yap.
Ya.
Hadi bay bay.
Hayır. Bay bay.
Hadi bay bay görüşürüz.
Hayır anne.
Hadi bay bay.
Hayır.
Yoruldunuz yeter.
Hayır anne.
Tamam yeter.